Buyurun. Evet, değerli basın mensupları ve sosyal medyadan bizi izleyen değerli vatandaşlarımız, sevgili yol arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugünü, bu tarihi bir yere not edin. Bugün size Türkiye'de bir kartelleşmenin hikayesini, bir tespiti yapacağız ve bugünden sonra hiçbir şey fındıkta geçmiş gibi, eskisi gibi olmayacak. Erdoğan bu yıl bir fındık taban fiyatı verdi. 54 TL dedi. Hemen 2 gün sonra kartel düzeltti. 54 değil 52 lira dedi. Geçtiğimiz 3-4 gün önce de Ferrero bir fındık fiyatı verdi. Hemen manavları düzeltti. 48 lira değil. O bizim satış fiyatımız. Üreticiden biz daha ucuz alacağız dedi. Zaten serbest piyasada yaklaşık 37-38 gündür Erdoğan'ın fındık açıklaması sonrasında hiç ses çıkmadı. Fındığı millet 43 liradan, 44 liradan, 42 liradan açıklanan fiyatın 10 lira aşağısına sattı. Ne Erdoğan sesini çıkarttı, ne bu yabancı kartel sesini çıkarttı. Fındık piyasasında şu anda 3 tane fiyat var. Erdoğan'ın fiyatı, Ferrero'nun fiyatı ve serbest piyasa fiyatı. Böyle bir düzen fındıkta geçmiş Türkiye tarihi boyunca olmadı. Fındıkta bir yalan rüzgarı devam etmektedir. Biz bu Erdoğan 54 lira açıkladığı zaman bu bir fındık taban fiyatı değildir demiştik. Bu bir fındık talan fiyatıdır. Bu bir fındık yalan fiyatıdır. Bu bir fındık ziyan fiyatıdır dedi. Çünkü bizim istediğimiz 70 TL söylenseydi o fındık serbest piyasada 60'ın altına inmezdi. İşte biz bu günleri gördüğümüz için o gün 70 lira istedik. Fakat bizi dinlemediler. Üretici herkes eziyet ediyor. TMO başta olmak üzere. Beni her gün onlarca vatandaş arıyor. TMO üreticiden fındık almamak için ayak diretiyor. Nem oranına göre kesinti yapıyor. Kırık, büzük, çürük diye iade ediyor. Ve bu zorlamalar, nakliye maliyetleri, şimdi üretici harmanları alıp götürecek, bir dünya nakliye parası verecek, arkasından fındığı kabul edilmeyecek. Dünya kadar yol parası verdi. O yüzden ondan da korkuyor ve TMO bu tavırlarıyla üreticiyi de serbest piyasaya yönlendiriyor. Peki tüccarlar? Şu anda tüccarlar şu ana kadar aldığı fındığı, 43'ten 44'ten aldığı fındığı dahil hiçbir yere veremediler. Ellerinde kabuklu fındık depoda çakılı duruyor. Tek fındık satmadılar. Çünkü büyük alıcı Ferrero Fındık kimseden almıyor. Bu sadece Ordu için değil, Batı Karadeniz, Düzce, Sakarya bölgesinde geçerli. Yani artık geçen yılki gibi de daha önceki yıllarki gibi manavlardan da fındık almıyor. Ferrero şu anda Türkiye'de fındık piyasasını kilitlemiş durumdadır. Ne kendi alım yapıyor ne de manavlarından alıyor. Bir de değerli tarım diye bir şeye girdi biliyorsunuz. Üreticiyle direkt bağlantı kurdu. 20 bin üreticiyle bağlantı kurarak 50 bin ton fındığı direkt alacak zaten. Sizin fındığınızı değil. Onu da bir yıl içinde alacak. Yayarak alacak. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Ya seninki değerli fındıksa bizimkisi değersiz fındık mı? Zaten Ferrero tüm Türkiye'nin fındığını kendi fındığı gibi görüyor. Nasıl olsa eninde sonunda bana getirecekler. Neden? Çünkü birileri ona piyasayı bu şekilde şımarıklık yapacak şekilde teslim ettiler. Bu bir sürecin sonudur. Biraz sonra o süreçlere geleceğiz. Şimdi daha neler oldu? Gitti. Türkiye'de 3 kat, ihtiyacın 3 katı fazla kırma tesisi varken gitti Düzce'ye kırma fabrikası açtı. Arkadaşlar, Düzce'ye Ferrero'nun açtığı kırma fabrikasının 82 değirmeni var. 3 ayda kırdığı fındık tüm Türkiye'deki bir yılda kırılacak fındığa eşit. Yani bütün firmaların kırdığını 3 ayda kırabiliyor. Yani kimseye ihtiyaç kalmadı. Bu yüzden geçmişte Türkiye'de Ferrero gelmeden önce 392 ihracatçı firma varken bugün 39'a düştü. 10'da 9'u kapandı. Ordu'da 55 ihracatçı firma varken 5'e düştü. Bize gelen şikayetler ihracatçı firmalarından böyle giderse 5 sene içerisinde 1 veya 2 tane kalacağız. Bu bir facia, bu bir rezalet. Bir şirketin bir ülkeyi nasıl mahvettiğinin hikayesini konuşuyoruz. Şimdi memleketin 3 kat fazla kırma tesisi var. Fakat devlet gidip teşviki Düzce fabrikası için Ferrero'ya verdi. Bu kırma tesisi için, biraz önce bahsettiğim tesis için hükümet Ferrero'ya 680 milyon lira para verdi. Yani üreticiye vermediği parayı 9 yıldır dönüm başına 170 lira 1 lira artmadığı halde üreticiye vermediği parayı gitti gene bu Ferrero'ya, sen iyi yaptın aferin, biraz daha benim memleketimi boğazla diye para verdi. İstanbul Havaalanı'nı işleten firma var, İGA biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde tam 25 yıl borcu ötelendi. Ne kadar para? 1 milyar 195 milyon TL değil arkadaşlar, avro. 1 milyar 195 milyon avrodan bahsediyoruz. Cengiz'e gelince, Kalyon'a gelince borçlarını öteleyen, affeden, vergisini affeden devlet, Ferrero'ya gelince 680 milyon teşvik veren hükümet Erdoğan, çiftçinin borcu olunca ne yapıyor? Ya suyunu kesiyor, ya traktörünü haciz ediyor, ya elektriğini kesiyor.
Bütün bu süreçte fındık sektöründen dünya 120 milyar dolar kazanırken bize anca anca 2,5 milyar dolar, onun da Türkiye'ye geldiği şüpheli. Çünkü yabancı firma olduğu için %65'ini zaten alıp kendi devletine götürüyor. Bize gelmiyor. İhracatı da o yapıyor. Benim ürettiğim fındığın ihracatını Ferrero yapıyor. Şu eliyle satıyor, bu eliyle alıyor. Hem ihracatçı hem ithalatçı durumda. Şimdi bunu kim bu hale getirdi arkadaşlar? Bu işler bu hale nasıl geldi? Sene 2015. Ferrero'ya Türkiye'deki en büyük ihracatçı Ortan Gıda'yı satma izni verildi. Bütün dönüm noktası budur. Kendi ülkenin yerli firmasını rekabet koşullarına aykırı bir şekilde hükümet satışına izin verdi. Her şey ondan sonra başladı. Ve o gün ardından Ferrero Türkiye'deki bütün tüccarlarla anlaşma imzaladı. İşte tarihi açıklamalar. Bugüne kadar söylenmeyen, bilinmeyenleri söylüyorum. Bu anlaşmanın detaylarına ulaştık. 17-18 sayfalık bir anlaşma. Birinci sayfasındaki iki tane ibareyi bugün söylemekle yetineceğim. Birinci sayfada, birinci maddede Ferrero grubu dünyanın her yerinde çikolata ve şekerleme ürünlerinin üretimi, satışı ve dağıtımı işinde faaliyet gösteren lider şirketler grubudur. Burada fark ettiğiniz üzere ben dünya lideriyim diyor. Bu anlaşma metnine bunu koymuş. Sen benim kulumsun diyor. Daha sözleşmede ben dünya liderim, sen bana bağlısın diyor. Kendini dünya lideri zannedenlere, bugün Ferrero'nun kafa tuttuğu Erdoğan'a, fiyatını kabul etmedi Erdoğan'a kimin dünya lideri olduğunu anlatıyor. Aynı sayfanın ikinci maddesi B şıkkı. Burasına dikkat. Ölçek ekonomilerini gözeterek sürekli maliyet azaltımı sağlar alıcılar diyor. Alıcılar, ölçek ekonomisi ne demek arkadaşlar? Ölçek ekonomisi üretimde maliyeti düşürmek anlamında bir terimdir. Ferrero alıcılarına diyor ki 25 fabrikamda 30 bin çalışanla üretim yapıyorum. Maliyeti düşürmem gerekiyor. Sen de maliyet azaltımı sağlayacaksın. Ve sürekli diyor arkadaşlar, çok dikkatinizi çekiyorum. Alıcılara diyor ki, yani bizim fındık tacirlerine, tüccarlara, yerli üreticilerimize, fındık aldık kişilere diyor ki sürekli, süre yok. 3 sene 5 sene sürekli fındığın maliyetini düşüreceksin diyor. Sözleşmenin gereği bu. Bu sözleşme 100'e yakın firma tarafından imzalanır. Ordu'da imzalamayan sadece iki firma var. İsmi bende kalsın.
Bütün firmalar bunu imzaladı. Yani sürekli maliyet düşüşünü garanti altına aldı. O yüzden biz yıllardır 3 milyar dolar, 2,5 milyar dolar, 800 milyon dolara kadar düştük bu yıl. Arkadaşlar şu acı tabloya bakar mısınız? Kenan Evren döneminde, darbe döneminde 5 milyar dolar kazandığımız fındıktan bugün 800 milyon dolar ancak kazanabiliyoruz. Aradan geçmiş doların kendi içindeki enflasyonu saymıyorum bile. Niye? Çünkü firma kendi garantiye almış. Diyor ki sürekli maliyet düşüşü sağlayacaksın. Arkadaşlar bu gösterdiğim sözleşme metni bir sözleşme değildir. Bir yemin metnidir. Ferrero adına yapılan bir yemindir. Erdoğan tarafından açıklanan devletin fındık fiyatını tanımayıp kendine göre fiyat açıklamaktadır. Ferrero istediği tüccardan fındık alıp istemediğinden almayarak adeta bir kısım tüccarı cezalandırmakta, bir kısmını mükafatlandırmaktadır. Bu şekilde geri kalanı da kendisine tabi olmasını sağlamaktadır. Ya bu olacak bir şey değil. Bu hiçbir ülkenin kabul etmeyeceği bir şey. Çünkü rekabet hukuku milli egemenlik hukukudur. Yani bir ülkenin rekabet hukuku aynı bayrak gibi, aynı ülkenin sınırları gibi, aynı anayasa gibi, İstiklal Marşı gibi anayasa hukukudur. Bakın, anayasanın 167. maddesi. Aynen okuyorum. Şu anda tabi olduğumuz anayasanın. Devlet, para, kredi, sermaye, mal ve hizmet piyasalarının sağlıklı ve düzenli işlemelerini sağlayıcı ve geliştirici tedbirleri alır. Piyasalarda fiili veya anlaşma sonucu doğacak tekelleşme ve kartelleşmeyi önler. Anayasamızın 167. maddesine aykırı olarak Ferrero Türkiye'de kartelleşme yapıyor ve kimsenin sesi çıkmıyor. Devletin rekabet kanunlarını, kurallarını tanımayan, kendi kurallarını koyan bir Ferrero ile karşı karşıyayız. Devlete ve serbest piyasaya fiyat empoze etmektedir. Arkadaşlar biz bu filmi daha önce gördük. Erdoğan'ın kendi elleriyle büyüttüğü ve ülkenin başına bela ettiği bir organize şebeke vardı daha önce. FETÖ terör örgütü. Geldi sonunda belli bir güce ulaştığı zaman geldi devlete de Erdoğan'a da herkese de kafa tuttu. Bunun bugün bir benzerini fındık sektöründe görüyoruz. Aynı şekilde Erdoğan tarafından büyütülüp beslenen bir yapı Türkiye fındık piyasasına hakim olmuş ve elde ettiği güçle artık hükümeti ve Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını tanımamaktadır. Aynı senaryo sahnelenmektedir. O yüzden gelinen noktada Türkiye'deki F tipi yapılanmanın adını açıklıyorum.
Türkiye'deki ekonomideki ve fındıktaki devlete paralel yapının adı Ferrero'dur. F tipi yapılanmanın fındık sektöründeki adı Ferrero'dur. Bu aynı şekilde tıpkı FETÖ terör örgütünde olduğu gibi Erdoğan tarafından 2015'ten beri palazlanmış, bugün Erdoğan'ın fındık fiyatını tanımayan, devlete kafa tutan, kanunlarımıza kafa tutan bir noktaya gelmiştir. Bu iş siyaset üstüdür. Cumhurbaşkanı ile hemen her konuda, birçok konuda fikirlerimiz aynı değil. Olması da mümkün değil. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı iyi ya da kötü bir fiyat açıklıyor da sen ben bunu takmıyorum, ben buna uymuyorum diyorsan dur orada bakalım. Sen kim oluyorsun da bu ülkenin açıklanan bir devlet fiyatını kabul etmeyip ondan daha aşağıda fiyat açıklayacak duruma geliyorsun? İşte o yüzden Sayın Genel Başkanımız Giresun'da ismini açıkça vererek söyledi. İlk defa bir genel başkan fındıkta tekelleşmeyi ortaya koydu ve adıyla zikretti. Ne dedi? Bu tekelleşmeye Bay Kemal son verecek. Çünkü biz milliyetçiyiz dedi. Sayın Genel Başkan'ın açıklamasından hemen bir gün sonra adeta bir fitili ateşledi Sayın Genel Başkan. 3 açıklama arka arkaya geldi. Açıklamanın taraflarına bakın. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar. Ferrero'ya birileri dur demesi lazım. Arkasından AK Parti'nin Ordu Milletvekili. Bu işe bir dur diyeceğiz.
Ne zaman?
Ve Ordu Kent Konseyi Başkanı. Kendisi aynı zamanda sanayici olan Ömer Aydın. Ferrero'yu onurlu ticaret yapmaya çağırıyorum dedi. Her kesimden insanlar. Bugüne kadar neredeydiniz? Tabii ki ziraat odaları ve sanayici arkadaşlarımızla biz geçmişten bu yana bu konuları paslaşıyoruz. Dertleri dinliyoruz ama AK Parti siyasetçilerine bugüne kadar neredeydiniz demek lazım. Ama yine de herkesin vereceği katkıya. Bu milli bir sorun. Bunu topyekun çözmemiz lazım. Bu Türkiye'nin başına bela olmuştur. Bu yeni bir F tipi yapılanmadır. Ve bunu bugünden itibaren milli bir sorun halinde görerek çözümler üretmemiz lazım. Çünkü fındık sektöründeki F tipi yapılanma bir milli güvenlik sorunudur. Teşekkür ediyorum.